Merhaba arkadaşlar. Bugün 7. ayın 23'ü. Geçen hafta bal sağımı yaptık. Şu an arımıza şerbet veriyoruz. Böyle bunlardan birer litre, 2 litreye yakın, 2 litreye yakın vereceğiz.
O kırık mı biliyorsun?
Yani ufaktan şey hazırlıyoruz. Kışa hazırlıyoruz haftaya. Varroa bakımı yapacağız. O yüzden şimdiden stok veriyoruz. Yine arı strese girmesin.
Bu biraz şurubumuzu tanıtır mısın?
Evet. Bu inver şurup hazır şerbet alıyoruz. %70 ile 80 arası stokluyor bunu. Yani çok az derecede şey var, su oranı var. Yani bunun çoğunu stok olarak depoluyor. Arıyı yormuyor. Öyle boş olan yer.
Arımıza bir kere bakım yaptık. Küçük bir besleme yaptık. Bu baktık eksik ne varsa. Şimdi bir daha veriyoruz.
Yani ne kuluçkalığı daraltacak şekilde ne de az girmesin diye biraz besleme yapacağız artık. Bu tarafta öyle zaten akışından da belli, çok koyu.
Bu şurupluğumuz biraz kırık. Dikkatli veriyoruz. Bunun stoğu var aslında yeterince. Bunu az da verebilirsin.
Zaten şey 1,5 litre alıyor. Ortası kırık. Bu kadar. Evet. Bir sonraki aşama bakım olacak. Onu da evet.
Varroa ilacı. Eklerimizi atacağız. Buhar yöntemiyle varroa ilacımızı yapacağız. Yatacağız.